O kadar emin konuşuyorsunuz yani.
Biz buralıyız çavuşum. Bilelim o kadarını.
Hah, işte Menekşe geldi.
O kadar da tembih ettim erken gel diye.
Yok canım, lafladık ne güzel.
Baban hop oturdu hop kalktı. Neredesin be kızım? Tembih de ettim. Neden geç kaldın?
Zor izin aldım anne. Gün ortasına çıkabildiğime şükret. Ne diye ısrar ettim bu kadar anlamıyorum. Misafirse hoş gelmiş. Akşama görürdük.
Sus, vakti yok adamın.
Kim ki bu adam?
Menekşe, yaradana kurban. Hoş geldin gözüm.
Ninem.
Hadi hadi gir içeri. Misafir bekliyor.
Beni niye bekliyor ki? Bana ne?
Bana bak.
İstanbul bitmiş artık. Giden dönüyor, giden dönüyor. Ne varsa burada var.
İyi işte komutanım. Sen de buralı oluyorsun hayırlısıyla.
Hayırlısı olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Menekşe, gel buraya otur kızım. İşte bizim Menekşe'miz üç numara. Mustafa Kadir abinin asker arkadaşı. Burdur'da beraberdiler.
Hemşerimiz ayrıca. yirmi sekiz gün kaldım ama yirmi sekiz yıllık abilik etti bana.
Allah razı olsun.
Şimdi biz düşündük, taşındık, bir karar verdik. Mustafa oğlum, artık sana oğlum diyorum.
Sağ olun.
Mustafa oğlum, Allah'ın emri peygamberin kavliyle seni bizden istedi. Biz de dedim ya, düşündük, taşındık, ölçtük, biçtik. Temiz çocuk, kimi kimsesi yok.
Artık anam babam siz olacaksınız.
Seni Mustafa'ya vermeye karar verdik. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Öpeyim baba.
Mustafa çavuşuma bak be, ay aslanım. Artık akraba da oluyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun oğlum.
Sağ olun.
Menekşe, öpsene kız elimi. Öp. Hayırlı uğurlu olsun.
Hazır ayaktayken ben artık gideyim.
Evi bulursun değil mi? Hemen köşede iki numara ikinci kat. Hüseyin'den rica ettim. Bekar adam ya, o misafir edecek.
Sağ olsun.
Turist vizesiyle geldim. Vaktim az. Bir an önce kıyarız değil mi nikah?
Tabii tabii.
Babacığım ne olur yapma.
Ne yapmayayım?
Ne olur beni o adama verme.
O adam diye kimden bahsediyorsun sen?
Hey! Daha ölmedim lan ben.
Affedersin baba.
Çalışıyorum, eve faydam var. Ne olur evlendirmeyin beni. Ne isterseniz yaparım ama evlenmek istemiyorum.
Ne demek oluyor? Ha? Ne demek oluyor lan?
Anne çekil sen.
Niye istemiyorsun lan?
Çekil anne.
Evlenmeyecek.
Karışma.
Ne diyorsun? Terbiyesiz. Ne diyorsun? Sen kim be kadın? Evlenmeyecekmiş. Gel. Gel buraya. Gel lan buraya.
Yeter.
Sen çekil.
Yeter dedim.
Sen kimsin lan evlenmeyecek? Evlenmeyecek.
Bir tane daha vurursan sütümü helal etmem sana. Çekil.
Evlenmek istemiyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.